Selamun aleyküm Batılcanlar. Neymiş bu V-Rising? Five Rising, Four Rising. Değil mi? Bu ne? Body type. Heh. Erkek kadın seçebiliyoruz buradan demek. Çok güzel ya. Erkek ve kadın. Belki ikisi de değilim yani. Ne olacak şimdi? Aa, dişlek vampir oldum ben. Vallahi dişlek vampir oldum. Diğerleri neymiş? Oo, o da korkutucu. Ben dişlek olacağım abi, sekizde. sekizde gözümden de beyaz nasıl duruyor? Beyaz. Ah. Şu, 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 şu. Saçımıza bakalım. Yok abi ya, yok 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 yok. Yani kısa kesilmiş. Baltayla kesilmiş bir saç. Oğlum suratı değiştiriyorduk. Ana güllü. Güllü bir vampir. Hmm, beğenmedim. Ee, bu da olmadı, bu da olmadı. Bu aslında garip, değişik bir saç. on dört. Oo bu. on beş. on beş, on beş. <laughs> Bu ne lan? Tenten. Oo. Bu dişle uzun saç gitmez yani. Daha güzel yapmamız lazım. on beş abi. Saç rengi de saç rengi de saç rengi de böyle olsun ya. Şu nasılmış? Böyle. Bu mu bu mu? Bu. He, sakal. Sakal. Sakal olmasın ya. Aksesuar. Küpe. Oo, üç güzelmiş. üç numara. A beş de güzelmiş. beş. sekiz ne? beş. İsmimizde Sarımsak var mı? Sarımsak. Neymiş bakalım bu kasıp kavuran, kavurtan lokma yapan. Oo, mekan güzel ha, uyku. Uyku yeri güzel. Uyan bakalım.
Tabii efendim.
Uyan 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 güzel. Uyan uyan. Sesleri biraz fazla kısmışım ya. Ee, otuz yap, otuz bir yapalım. Her şey otuz bir olsun.
Otuz beş.
Uy, uy ne lan? Tamam. Şimdi buraya geldik. Shift'le atlıyoruz. Bir iki deneme yapmıştık da. Oradan göstermiyor yani. Space'e basıp böyle teleport oluyor. Kayboluyor, ediyor, ediyor. Güzel yani. İlk sıkıntı var mı yok mu diye bir baktım. Enter'ladım abi. Ve karga. Kılavuzu karga olanın başı gökten ayrılmazmış.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Vaa. Skeleton. Skeleton. Allah vurdu vallahi. Anam. Gel gel bir daha vur. Bir daha vurdu lan harbiden. Skeleton. Kemik, taş, maş. Buradan loot yapıyoruz abi. Vura vura, kıra kıra. Kıra kıra loot yapıyoruz abi. Fare bizim şu kan havuzunu dolduruyor. Kan havuzu da bitince canımız eksiliyor. Sıkıntıya giriyoruz yani. Kansız kalıyoruz kardeşim. Kansız oluyoruz yani. Bak mesela bir fare yiyeyim. Şimdi bu dolacak. Doldu. Fareli köyün kavalcısı yani. Kavalcı fare. Görmedim lan bunu vallahi, duvarın arkasındaymış. Hadi oğlum köyüne. Geldiğin yer hadi. Düz gidiyorum bu sefer. Şuraları da kırabiliyorum. Kıramıyormuşuz.
Sword yapıyoruz şimdi. Craft tab'tan açıp craft kısmına gidiyor oraya. Ve bir kere mouse'u sol tuşuyla tıkıyla tıkladığımızda craft yapabiliyor.
Yok amına.
Böyle pislik bir vampir işte, kırıp kırıp döküyoruz yani. Her yeri kırıp parçala yani. Gel buraya, gel gel gel. Vur bakayım bir de bana. Oo. Safir buldum lan. Ah be, erken bastım. İşte erken bastık, onu ayarlamak lazım. Neyse. Oyun böyle yani. Bence gayet başarılı. Tabi ilerleyen ilk başları bakış açısıyla. Diyor. Bir sıkıntı yok gibi ya oraya. Yani ilerleyen zamanlar nasıl olur, sıkıntıya girer mi combat sistemi, Caci iki Plays mi olur yoksa farklı mı olur? Ben bilmem. Allah bilir. Secde yatan bir namaz kılan bir vampir olsak ya. Böyle. Fare gördüm. Alırım bir dal. Şunları unutmayalım da basalım. Yüzük yapalım. Yüzük geliyor. Yüzüklerin efendisi. Bir adet fare yiyelim. Karnımız olsun. Fare, aa, aşağıda şeyleri toplamamışım bak. Şimdi gördüm. Neyse toplarız. Erken bastım.
Hop doçe. Gel bir daha vur lan. He, ne oldu? Hadi abim hadi. Aşağıdan yok, buradan buraya geleceğim. Doğru, buradan gelmedim mi? Vur bakalım abim. Dodge. Hadi bakalım abi. Allah Allah. Sağlam loot veriyor gibi ha. Vallahi. Ula ato dinime ayna imanıma ha. Ula ato. Hadi abim hadi. Hadi. Burası var rock derre değil, hadi abim. Böyle pislik bir vampir işte. Düzeni yıkan, kıran, döken. Ne diyor? Bunları bunları yapalım şimdilik. Nereden geldim, nereye gidiyordum? Nereden geldim, nereye gidiyordum acaba? Gel gel. Hadi abim hadi. Hadi abim hadi. Ulan ne yıkılmaz ağaçmış be. Bunlar da taş işte böyle. Taş, ağaç.
Yok amına.
Tabii kaynak topluyor. Kaynak topluyor çünkü gelişmek istiyor. Gelişmek istiyor ise kaynak topluyor. Eğer kaynak topluyor, gelişiyor. Toplamıyor, bakıyor. Değil mi kardeşim? Onaylıyorsan iki kere onay onay de. Olay olay. Burası çıkmaz yol.
Geldiğimiz yöne doğru bir kayıntı yapalım. Soldan mı geldim, sağdan mı geldim? Galiba sağ taraftı ya. Aynen. Gel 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 gel. Vur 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 vur. Çabuk çabuk çabuk. Ah be, yine kaçırdım zamanlamayı. Bunlar olacak olacak yani. Bunlar yavaş yavaş abi. Şimdi dünyaya giriş yapıldı. Kimsin sen? Kapıyı çalmak falan yok. Direkt kırıyorsun yani. Rahatlık. Evet. Bunların vuruş hızını falan filan ayarlayıp ona göre C'ye basıp skill'i kullan yani. Basit. Bunun için N P C'lerin hareketini öğrenmek, bilmek lazım ama yine de basit. Nice to. Şimdi bunları yapmak için Animal Hide'a ihtiyacımız var. Onlar da tabii ki hayvanlarda. Hayvan oğlu hayvanlarda. Aha, kurt. Gel buraya gel. F ile de kanını emiyoruz. Kan havuzu doluyor abi. Şu yüzdelik de kanın kalitesini gösteriyor. üç beş araştırma yaptım da gördüklerim bunlar yani. Öğrendiklerim daha doğrusu. Solda bir işaret var. Bu da kurt. Geyik. Geyik de eskiden. Loot gerekiyor tabi. Lootsuz yaşanmıyor. Balta yapıyorum. Burası da teleport. Nereye teleport? Teleport yok işte.
He, şöyle yapalım, ikiye alalım bunu böyle. Şimdi ağaç keseceğiz. Karşıda geyik geliyor. Koşu yoluna, koşu yoluna. Hadi be mübarek. Aa, yüz yirmi yedi koş. M M M emcükle emcükle abi. Kan, kan önemli. Kan önemli abi. Bu kalite ne işe yarıyor? Daha mı geç? Ee, daha mı çabuk boşalıyor kan havuzu? Daha mı yavaş boşalıyor bilmiyorum. Ama vardır bir hikmeti. Suali. Sual olunmaz. Değil mi kanka? Şimdi de bunu yapıyoruz. Bunlar kırılıyor mu acaba? Kırılıyordur muhtemelen. Kime? Bana mı? Şimdi güneş doğdu. Bakın şimdi güneşe çıkacağım inceden. Bak şimdi bak nasıl yanacağım. Cız diye bak, görüyor musun? Şuradan sarılık geliyor. O yüzden gölgelerde dövüşün uzun. Ee, şimdi bir bina yapacağız, yer yapacağız yani. Yani hoş bir oyun olmuş. Kurtlar var. Kurtlarla güneşte savaşılmaz abi. Abo, taş golemi var. Bu beni yer mi? Yer abi. Bu beni yer. Ben buraya kurulacaktım. Düzen yapacaktım burada ya. Cık, İmkanı yok. Bu fight'ın ikimize de yararı yok. O zaman nereye kurulalım abi? Hmm, gel, geldi lan. Ya değil ya. Sol C T R L'ye basıp böyle kanı fullleyebiliyoruz. Fulle babam. Full olsun. Fulle. Nereye kurulacağız ya? Şuraya gideyim bari değil mi? Ama orası level falan filan muhabbetleri varsa. Şuraya gideyim. Aa, insanlar. Aa, yüzde otuz. Yapıştır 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 yapıştır. Aa. Oğlum kan emerken de hasar alıyorum lan.
Resmen kan emerken kanımı emdiler. Solda da insancıklar var. Poğaça mı? Vuramadın ki. Hop. Doç oğlum. Burada inşallah öyle bir yaratık yoktur ya. Aynen abi, buraya kurulalım. Burasıymış bak. Aman aman aman. Şimdi B'ye basıp bir Castle Heart kuruyoruz abi. Şurası iyidir. Tamam. Şimdi sınır belirliyoruz. Sınırlar, sınırlar, sınırlar. Sınırlar belli. Gölge de geliyor. Sizinle şurada bir fightlayayım. Şuna F'ye basıyorum ve bakıyorum. Okeyliyorum. Benim burası diyorum. Gel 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 gel. Ay doşladı lan. Bulut geçti. Şimdi duvar yap diyor abi. Coffin'i şöyle yapalım yanına. Şöyle. Tamam. Duvar. Şöyle yapalım. Hayır, buraya yapmayacaktık da neyse ya. Şimdilik öyle yapalım yani. Görev var diye yapıyoruz yani. Stash neydi? Wooden stash. Ağaç lazım. Ağaç keselim abi. Hemen ikiye aldık. Şu ne? Hemen stash'i yapalım. O da burada olsun abi. Okeyledik. Şimdi sawmill. Sawmill. O neredeydi abi? Odun. Full odun istiyor ya.
Anam yanlış bastım. Gün iki ha. O taş da keselim azıcık da yararı olur. Yani. Şimdi base'e gidelim abi. Bunları sonra ayarlarız. Şimdilik görev var diye kuruyor oraya. Şşş, giriş orada. Şöyle yapıştırayım abi. Workbench. Plank. Burada da odunları plank yapıyoruz abi. Kalas malas bilmem ne işte. Ay, yirmi bir tane odun varmış zaten. Az daha odun keselim. Az değil, bayağı bir odun keselim. Loot yapıyoruz abi yani her oyunda olduğu gibi loot. Buradan geçiyor mu lan? Geçer lan. Geçer. Tamam. Yani güzel, hoş. Nice. Güzel de loot veriyor yani. Bir ağaçtan falan yetmiş beş, seksen, yüz. Baltayı falan geliştirdikçe hızı mı artıyor, topladığı loot da artıyor mu acaba? Onu merak ettim. Değil mi patlıcan? Bunu aktif etmek için de Castle Herd'e gelip şu insanlardan çıkıyor galiba, tam emin değilim ama sağ tıklayıp transfer edince şu an base aktif abi. Kaç saat aktif? iki saat on altı dakika boyunca aktif. Bakın çalışmaya başladı her şey. Her şey tıkırında. Şimdilik bu kadar olsun. Ben biraz loot mut yapayım. Onları bunları ayarlayayım. Çözeyim edeyim. Biraz daha geliştireyim. Adam akıllı bakayım edeyim. See you later.